Evet, sosyal medyadan gelen sorulara devam ediyoruz. Rüya nedir diye bir soru gelmiş. Aslında rüya geceleyin uykuda kişinin bazen beynin oyunu, bazen ruhun yansıması gibi ifade edilebilir. İnsanın hatırına, havatır dediğimiz beynine, içine, kalbine, ruhuna doğan şeylerin sonra geceleyin kişinin en zayıf olduğu anda, en savunmasız olduğu anda ortaya çıkmasıdır. Şimdi rüyadan rüyaya fark vardır. <laughs> Şeytani rüya var, rahmani rüya vardır. Şeytani rüya nedir? Şeytanın önderlik yaptığı ve şeytanın insana korku, ümitsizlik, efendim yes vermiş olduğu, acı verdiği rüyalardır. Mesela başınızın koptuğunu görürsünüz. Sevdiğiniz biri yanınızdan uzaklaşır. Ne bileyim başka şeyler görürsünüz. Annenizi görürsünüz, babanızı görürsünüz. Azap içinde olduklarını görürsünüz. Bunlar şeytanın birer oyunudur. Şeytanın insan beyniyle oynamasıdır. İnsan ruhuna müdahale etmeye gayret etmesidir. Burada tabii şunu hemen ifade edeyim. Her rüya, rüyayı gören kişinin iradesinde değildir. Hatta hiç iradesinde değildir. Rüya tamamen dış bir etkenle oluşur. Yani Allah'ın müdahalesiyle söz konusu olabilir. Veya işte şeytanın insana fısıltı vermesi veya meleğin, rahmani rüyalar işte bir de o tür var. Meleğin müdahalesiyle meydana gelir. Mesela sizi sevindirir. Sıkıntı vardır, birdenbire en sevdiğinizi görürsünüz. Peygamberi görürsünüz. Kabe'yi görürsünüz. Medine'yi görürsünüz ve rüyanızın hayra dönüşmüş olduğunu hissedersiniz. Bir de edgâsu ahlam dediğimiz tür rüyalar vardır. Nedir edgâsu ahlam? Gündüz bir şey düşünürsün, bir şeyden korkarsın. Akşam olunca onu rüyada görürsün. O zaman peki rüyalar birer imtihan mıdır? Elbette ki rüyalar birer imtihandır netice itibariyle. Rüyalar birer imtihandır. Kişi rüyayla denenebilir. Allah kötü bir rüya gösterir, onun direncini görür. Allah iyi bir rüya gösterir, onun Allah'a hamd ve şükrünü denemiş olur. Onu kendine şahit tutar. Bu nedenle de rüyalar konusunda dikkatli olmak gerekir. Her rüyanın peşine gitmemek gerekir. Özellikle mesela yine bağlantılı sorulmuş. Rüya kimlere yorumlatılmalı? Rüya elbette ki rüyadan anlayan, ilim sahibi olan, bu konuda tecrübe sahibi olan, iki, akıl sahibi olup da rüyayı görenin psikolojisinin farkında olan kişiler yorumlatılmalı. Bir defa kıskanç bir adama, <laughs> hasetçi bir adama rüya yorumlatılmaz. Kötü şeyler düşünen, sürekli eyvah filan diye başlayan, ya nasıl bir rüyaymış be, ne kötü bir rüyaymış gibi başladı mı rüyaya zarar verir. Çünkü Hazreti Peygamber'in şöyle bir hadisi var. Rüya kuşun iki parmağı, iki tırnağı arasındaki bir şey gibidir yani. Nereye doğru uçarsa ona doğru yorumlatılır. Rüyanın yorumlarına son derece dikkatli olmak gerekir. Bilmeyen kişiye yorumlatılmaz. Peki soru, o zaman ben bir soru sorayım izleyicilerimiz yerine. Hocam Hangi kitaplara güvenelim rüya konusunda? Hiçbir kitaba güvenmeyin. <laughs> Hiçbir kitaba güvenmeyin. Çünkü gördüğünüz rüya ile, kitapta yazılı olan şey ile, sizin karakteriniz ile, sizin şartlarınız ile, gördüğünüz rüyanın durumu ile belli bir formüle bağlamak çok zordur. Herkesin rüyası kendine has olabilir. Herkesin rüyası kendisinin iç alemini yansıtıyor olabilir. Bu nedenle de farklı rüyaları aynı yerde, kategoride değerlendirmek mümkün değildir ve doğru değildir. Ha, Nablusi'nin var, Cafer-i Sadık'ın kitabı var, İbn Sirin'in kitabı var, Nablusi'nin kitabı var dediğim gibi rüya yorumlarıyla ilgili. Ama şunu bilin, rüyada gördüğünüz güzel renkler iyiye işarettir. Diyelim ki bembeyaz bir renk gördünüz, ışık gördünüz, nur gördünüz, bu iyiye işarettir. Şer olan bir şey gördünüz diyelim, kavga, gürültü gördünüz, cinayet gördünüz, kötü insanlar gördünüz. Bu kötüye işaret olabilir. Mevsimsiz tabiat şartlarını gördünüz. Yaz içindesiniz, Temmuz ayındasınız, kar görüyorsun. Veya evinin Allah korusun yandığını görüyorsun. Bütün bunlar şer olabilecek rüyalardır. Peki hocam şer olabilecek bir rüya gördüğümüzde, yani kötü bir rüya gördüğümüzde nasıl bir dua edelim? Aslında bunun da yolunu sevgili Peygamberimiz ifade etmiştir. Kötü bir rüya gördüğünüzde solunuza döneceksiniz, sola döneceksiniz, üç defa üfüreceksiniz. Yani biz tü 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 deriz ya hani, şeytan <laughs> kulağına kurşun deriz ya, şeytanın kulağına kurşun gibi dercesine, şeytanın kulağına kurşunun faydası yok tabi bu kelimenin de, laf söz geldi diye söylemiş oldum bunu. Ama üç defa üflersiniz, Allah'ım bu rüyanın şerrinden, vesvese haline gelmesinden, bana zarar vermesinden sana sığınırım. Bunu söylerseniz Hazreti Peygamber diyor ki lem yadur, zarar vermez o rüya artık size bir dokunuş içine girmesi mümkün değildir. Ha, güzel bir rüya gördünüz. Allah'ım sana hamdü sena olsun dersiniz. İki rekat namaz kılarsınız, secde yaparsınız. Şükürden dolayı, şükran ifadesinden dolayı Allah'a secde edip kendinizi bu güzel rüyanın gerçekleşmesi için dua etmiş olursunuz. Peki hocam rüyaların kıymeti harbiyesi var mı? Rüyaların bir değeri var mı? O zaman ben bir soru sorayım. Eğer rüyaların değeri olmasaydı, rüyaların bir kıymeti olmasaydı İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ile ilgili görmüş olduğu rüyanın peşinden koşar mıydı?
Değil mi? Çok zor bir imtihandı. İbrahim peygamberin görmüş olduğu rüya, oğlu İsmail ile ilgili gördüğü rüya çok zor bir rüyaydı. Ve İbrahim Aleyhisselam o rüyayı gerçekleştirmek için elinden geleni yapmaya gayret etti. Allah bir koç indirdi, feda etti ve rüyanın gerçek yorumunu ve İbrahim'in zor bir imtihandan geçtiğini ona ifade etmiş oldu. İbrahim Aleyhisselam gördüğü rüyayla amel etmeye çalışmazdı. Başka bir şey söyleyeyim. Hazreti Peygamber Kabe'yi tavaf edeceğini rüyada görmedi mi? Yine rüyasında hicret edeceği yeri ararken Medine-i Münevvere'yi görmedi mi? Yine Hazreti Peygamber vefatının yaklaştığını rüya ile görmedi mi? Hazreti Abbas'ın peygamberi vefatından önce de rüyada gördüğünü ve peygamberin o rüyayı yorumlarken amca benim ölümüme işarettir bu rüya dediğini kitaplar kaydetmiyor mu? Eğer rüya kıymetsiz bir şey olsaydı bunlar olur muydu? Yine Hazreti Yusuf peygamberin en büyük mucizelerinden birinin rüya ile bazı gelecek olayları bildiğini bilmiyor muyuz? Hazreti Yusuf'un yapmış olduğu rüya yorumu ile iki zindan arkadaşı hakkında söylediği şeylerin gerçekleştiğini bilmiyor muyuz? Değil mi? Adamın biri rüyada ne gördü? İşte başımın üzerinde bir tencere var. Kuşlar ondan yiyorlar. Bunu gördü değil mi? Zindandakilerden birisi. Öteki başka bir rüya gördü. Sahibine içecek ikram ediyor işte. Şarap veya neyse. İçecek ikram ediyor. Hazreti Yusuf ne dedi bunlara? Başında yem olan kuşların yem yediği kişiye döndü ve dedi ki sen idam edileceksin. Senin beyninden, başından kuşlar yiyecek. Yani çürüyüp gideceksin. Ötekine ise sen sahibin yanında kıymetli bir yere geleceksin dedi. Eğer rüyalar kıymetli olmamış olsaydı Hazreti Yusuf'un böyle bir şey söylemesi mümkün olabilir miydi? Mümkün değildi. Arada şu fark var. Rü'yel enbiyai vahyun. Peygamberlerin rüyaları birer vahyin türevidir. Nitekim Peygamberimiz de kendisine vahiy gelmeden önce 6 ay boyunca sadık rüyalar gördü. Vahiy gibi sadık rüyalar gördü ve Hazreti Peygamber o rüyalara göre hareket etti.